Koç aslında takımının kaybetmesini istiyordu. Bu yüzden gizlice forvetin içeceğine müshil karıştırdı. Ama garip bir şekilde Hollanda'nın oğlu tamamen normal kaldı. Hatta daha da enerjik oynamaya başladı. Dakikalar içinde muhteşem bir gol attı. Koç panikledi ve hemen ona aynı müshilli sudan bir bardak daha verdi. Ama yine de forvet yıldırım gibi koşmaya başladı. Defans oyuncularını 500 mil hızla geçti. Ceza sahasına girer girmez arkaya bile bakmadan bir gol daha attı. Koç'un stresi tavan yaptı. Ona aynı içeceği üçüncü kez verdi. Ama sonuç yine aynıydı. Forvet sahaya döndü ve tamamen durdurulamaz hale geldi. Hem defans oyuncularını hem kaleciyi alt etti. Derken aniden karnını tuttu ve doğruca tuvalete koştu. Müshil sonunda etkisini göstermişti. Koç derin bir nefes aldı. Planının nihayet işe yaradığını düşündü. Ama sonra takımın kalecisinin aşırı yetenekli olduğunu hatırladı ve rakip takım ne kadar uğraşırsa uğraşsın gol atamıyordu. Takımın kaybetmesini kesinleştirmek isteyen koç kaleciyi deneyimsiz bir oyuncuyla değiştirdi. İlk başta plan işe yarıyor gibi görünüyordu. Koç rahatladı ama bilmediği şey yeni kalecinin aslında altın top ustası olmasıydı. Rakip takım ne kadar denerse denesin topu bir türlü geçiremiyordu. O kadar hızlı kurtarışlar yapıyordu ki taraftarlar çılgına döndü. Koçun umutları tamamen yıkıldı. Artık tek bir şans kalmıştı. Serbest vuruş sırasında koç, hafif şaşı bakan ve her zaman pas hatası yapan bir oyuncuyu oyuna aldı. Tam o sırada Hollanda'nın oğlu tuvaletten geri döndü. Oyuncu pas vermeye çalıştı ama yanlışlıkla topu kendi takımı için gole çevirdi. Bölüm 2 için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.